Mesut abi.
Ha?
Hadi sen de.
Hadi.
Oy maşallah maşallah maşallah. Yukarı çıksan.
Gel gel gel. Hadi.
Azıcık.
Ha? Ha? Yok, olmadı.
Ya bu tarafa doğru getir. Abi dur ya.
Geçin şu kafaya.
Ha.
Açtı abi.
Bir daha. Bir daha geçir kafayı. Kafayı geçir.
Alsana şey, Mehmet, alsana.
Ya geçsene Mesut abi kafayı.
Kuyruktan geçir.
Ver abi kepçeyi ver.
Usta ver bana şunu. Usta bırak abi, bırak.
Ver abi.
Bırak abi. Dur abi dur. Sakin ol bir dakika. Hop tamam dur. Kaldırma.
Bıraktım.
Bırak.
Bravo ya, bu kadar ya. Helal olsun abi.
Erkek dönmez abi, sen öyle.
Bravo abi ya. İki dakika usta adam işi biliyor.
İyi takımlar dolaşmadı en azından.
<laughs> Hazır balığımız gidecekti maşallah maşallah.
Allah Serdar gelmezse gene gidecek.
Yemin ediyorum.
Bu manyak balık bu ya.
Bana bir tane sigara versene abi. Videoda görünsün. Nerede?
Şey, bir dakika bir dakika ben vereyim. Mesut abi alsana.
Yenge videoya mı alıyor? Canlı yayın yapıyor.
Sağ ol. Abi bereketli olsun. Görüşürüz.
Aldın mı?
Sen de gir, sen de al.
Ver bana.
Sen de gir.
Kepçeyi bir türlü indiremedin ya.
Valla nerede kaçırıyordun dayı ya. Abi canlı balık atıyor.
Hadi bismillah. Daha yüklüyor.
Ya çekil azıcık çekil. Yeter.
Teşekkür ettim.